Gerçek hayat hikayeleri için abone olmayı unutmayın. Ben kırk beş yaşındayım. Evli, iki çocuk annesi, sıradan bir kadınım. Herkesin gözüne göre evim barkım yerinde, kocam çalışıyor, ben evdeyim. Ama işte, görünenle içimdeki aynı olmuyor bazen. Kocamın en yakın arkadaşı var, adı Murat. Biz evlendiğimizden beri hep hayatımızda oldu. Kimi zaman düğünlerde, kimi zaman bayramda. Evimizin misafiri gibidir. Hatta çocuklar bile Murat amca der ona. Eskiden hep bana biraz uzak, biraz mesafeli davranırdı. Ama son zamanlarda sanki daha farklı. Konuşmaları, bakışları. Bilmiyorum. Belki ben fazla kuruntu yapıyorum. Ya da içten içe görmek istediğimi görüyorum. Geçenlerde eşim evde yokken uğradı. Abi evde mi? Dedi. Yok, işte dedim. Öyleyse sana selam vermeye geldim dedi. İçeri buyur ettim. Masanın üstünde çay vardı. İkimize de koydum. Sohbet ettik. Ama ben fark ettim. Gözleri hep üzerimdeydi. Çocuk gibi kaçamak değil, sanki bilinçli. Bir an dudaklarıma baktı. Sonra gözlerime. İçimden yanlış görüyorsun, Filiz, dedim. Ama kalbim başka atıyordu. Çünkü uzun zamandır biri bana öyle bakmamıştı. Kocamın gözlerinde görmediğim o ilgiyi, Murat'ın gözlerinde bulmuştum. Çayın buharında bir sessizlik oldu. Ben bardağa sarıldım. Elim titriyordu. O fark etti. İyi misin? Dedi. İyiyim, dedim ama sesim kısıldı. O gün hiçbir şey olmadı. Ama içime bir kıvılcım düştü. Ve biliyorum, bu kıvılcım büyüyecek. Murat'ın o günkü bakışlarını hala unutamıyordum. Kendime kızıyordum ama gece yastığa kafamı koyunca aklıma o geliyor. Eşimle yan yana yatıyoruz. Ama ben başka bir erkeğin gözlerini düşünüyorum. Ne kadar günah, ne kadar yanlış. Ama kalp işte, mantığı dinlemiyor. Kendimi sürekli onu düşünürken, hayal ederken buluyorum. Masum olmayan hayaller. Bir hafta sonra yine geldi. Eşim evdeydi bu defa, beraber oturduk. Gülüşler, sohbetler. Ama ben fark ediyordum. Murat her lafı bana bakarak söylüyordu. Sanki onun için orada olan benmişim gibi. Kocam farkında değildi. O kahkahasına, muhabbetine devam ediyordu. Ben ise kalbim güm güm atarken gülümsemeye çalışıyordum. Ertesi gün kapı çaldı. Açtım. Yine Murat. Abi yok mu? Dedi. Yok, işe gitti dedim. Ben sana bir şey bırakacaktım dedi. Elinde küçük bir poşet vardı.
Evden yaptığı turşuyu getirmiş. Buyur ettim içeri. Masanın başına oturdu. Ben mutfaktan tabak çıkarıyordum. Arkam dönüktü. Filiz, sen gençleşmişsin sanki dedi. Bir an elimden tabak düşüyordu. Arkamdan öylece bakıyormuş. Ne diyorsun Murat? Ayıp oluyor dedim. Ama sesim bile ciddiyet taşımıyordu. İçten içe hoşuma gitmişti. Kadınlığıma değer verilmesi, fark edilmem. İşte yıllardır hissetmediğim bir şeydi. Yanıma geldi, tabağı elimden aldı. Bırak, ben koyarım dedi. Kolum onun koluna değdi. İçimden elektrik geçti. Kaçmaya çalıştım, oturma odasına geçtim. Koltukta oturduk. Aramızda mesafe vardı ama o mesafe bize yetmiyordu. Konuştukça birbirimize biraz daha yaklaşıyorduk. Arada küçük sessizlikler oldu. O sessizliklerde göz göze geldik. O bakışlar, sanki söylenmeyen binlerce şey vardı. Ben kendimi frenlemeye çalışıyordum. Ben evliyim, sen de en yakın arkadaşısın diye içimden tekrarlıyordum. Ama kalbim başka atıyordu. Çünkü ben artık yalnızca eşimin karısı değildim. Bir kadın olduğumu, hala beğenildiğimi bana hissettiren biri vardı karşımda. Murat çantasından sigarasını çıkardı, balkona geçti. Ben de peşinden gittim. Balkonda yan yana durduk. Gece serindi. Bir an omzum hafifçe üşüdü. Fark etti. Üşüyorsun, dedi ve montunu omzuma koydu. O an kalbim sanki göğsümden çıkacaktı. Bakıştık. Ama hiçbirimiz o çizgiyi geçmedik. O an dokunabilirdi. Ben de izin verebilirdim. Ama ikimiz de durduk. Durduk ama ikimiz de biliyorduk. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Gece onu uğurlarken elim elimde kaldı biraz uzun süre. Kapıyı kapatınca aynaya baktım. Yüzümde tuhaf bir gülümseme vardı. Kendime kızar gibi. Ama aynı zamanda çoktan teslim olmuş gibiydim. O geceyi unutamıyorum. Halil, iş için şehir dışına çıkmıştı. Evde sadece ben vardım. Çocuklar da babaannelerindeydi. Yani ev bomboştu. Telefon çaldı. Murat'tı. Bir kahveye geleyim mi? Dedi. Sesindeki rahatlık bana hayır dedirtmedi. O an kendime bin tane bahane uydurdum. Arkadaşıdır. Ayıp olur. Zaten hep gelir gider. Ama içimde başka bir ses fısıldıyordu. Sen zaten bekliyorsun. Kapı çaldığında kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Kapıyı açtım, Murat'ı gördüm. Elinde bir çikolata kutusu vardı. Bunu çocuklara aldım dedi. Ama çocukların evde olmadığını biliyordu. İçeri girdik. Oturduk. Koltukta yan yana değildik bu kez. Tam karşı karşıyaydık. Ama o bakışlar. Artık gizleyecek tarafı kalmamıştı. Ne kadar sustukça, gözlerimiz o kadar çok konuşuyordu.
Bir ara elektrikler gitti. Karanlıkta sadece pencere kenarından sokak lambasının ışığı süzülüyordu. Ben mutfağa doğru kalktım. El feneri alayım dedim. O da peşimden geldi. Mutfakta bir anda arkamda belirdi. Yakınlığıyla nefesim kesildi. Elini omzuma koydu. O an zaman durdu. Bütün yasaklar, bütün korkular, bütün düşünceler. Bir saniyeliğine sustu. Elini çek demek istedim. Ama diyemedim. Çünkü içimden başka bir ses, bırak diyordu. Başımı çevirdim, göz göze geldik. Ve işte o an. İlk defa dudaklarımız birleşti. Titrek ama aç bir öpücük. Yılların boşluğunu, suskunluğunu bir anda dolduran bir öpüşme. O an kalbim sanki göğsümden fırlayacak gibiydi. İtiraz edemedim. Bedenim istemeden de olsa onu çağırıyordu. Ne kadar yanlış desem de dudaklarım devam et diyordu. Sonra birbirimize sarıldık. Ne zaman odadan salona geçtik, nasıl koltuğa oturduk, hatırlamıyorum. Tek hatırladığım, yıllardır hissetmediğim bir kadın gibi hissettiğimdi. Murat bana sadece dokunmuyordu. Sanki içimde gizlediğim o tarafı ortaya çıkarıyordu. Saatler geçti, sohbetler sustu. Sadece biz kaldık. Ve ben biliyorum. O çizgiyi o gece aştık. Sabah olduğunda Murat gitmişti. Ev yine bomboştu. Ama artık hiçbir şey eskisi gibi değildi. Ben o geceyle beraber bir sır taşımaya başlamıştım. Kocamın en yakın arkadaşıyla yaşadığım o yasak sır. Şimdi biri bana baksa, yüzümdeki değişikliği görür mü bilmiyorum. Ama ben aynaya baktığımda görüyorum. Bir yanım hala suçlulukla yanıyor. Ama diğer yanım, yıllardır ilk kez kadın gibi hissettiği için susamıyor. Daha fazla gerçek ve yasak itirafları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Hikaye hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Düşünceleriniz bizim için önemli.